Sayın Meclis üyelerimiz, öncelikli olarak sunumun adını jeotermal kaynaklı bölgesel ısıtmada en son iki bin on iki ya da iki bin on üçtü. Böyle bir bilgilendirme yapmıştım. Özellikle Gazlıgöl Havzası ile ilgili. O zaman demiştim ki ya Gazlıgöl Havzası şöyle şöyle sıkıntılar olacak. Gelin bak hep beraber burayı kurtarmaya çalışalım. İleride büyük sıkıntılar olacak diye. E, meclisimiz diğer taraftaydı. Özel idare iş yanındaydı. E, onun üzerinden tahmin ediyorum yedi sekiz sene geçmiş. Tekrar bana böyle bir fırsat verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Derdim çok da anlatmak istiyorum ama nasıl bir şey olur, e, fırsat olur, nasıl bir e, imkan ortam olur diye e, düşünüyorum. Sizin gibi değerli insanlar da bunu anlatmaktan, öz-, özellikle ilgisi olan olmayan jeotermal ilgili veya şehir merkezindeki sorunlarla ilgili benim için çok çok iyi olacaktır. Hep beraber e, birlikte sorunlar nedir, ne, ne değildir bunları beraber anlayıp dinlemeye çalışalım. Şimdi e, üzerinde olan bütün kaynaklara biz jeotermal enerji ya da jeotermal kaynak adı veriyoruz. Bunun da sebebi şu, biliyorsunuz yirmi derecenin üzerinde olan artık ısı pompalarıdır, diğer kaynaklarla bunu belli dereceye kadar yükselterek jeotermal kaynak olarak kullanabiliyoruz. Bunun e, tarifi gerçek e, yaptıktan sonra şu anda e, biz kaynakları düşük entalpili, yani düşük sıcaklıklı, orta sıcaklıklı, yüksek sıcaklıklı diye de belli şeylere ayırıyoruz, e, e, kısımlara. Bizim bizi ilgilendiren kısım da şu, bizim sıcaklığımız yetmiş ile yüz elli derece arasında, yani orta entalpili bir saha görünümünde olduğu için özellikle Ömer-Gecek havzamız, biz bunu orta entalpili bir saha olarak adlandırıyoruz. Yani biz Afyon olarak orta sıcaklıklı, orta entalpili bir sahaya sahibiz. yüz elli derecenin üstünde olan Denizli gibi, e, özellikle Aydın gibi, İzmir gibi yerlerde yüksek entalpili sahalar olarak e, şeyde, jeotermal literatüründe anılıyor. Ne kadar yenilenebilir enerji kaynakları artsa da ülkemizin ve dünyada hala hidrokarbon yataklarına ihtiyacı var. Bu slaytta gördüğünüz gibi kömürün yaklaşık olarak dünya rezervlerinde eğer yeni bir kaynak bulunmazsa yüz on dört yıllık bir ömrü var. Doğalgazın elli üç yıl, petrolün de elli bir yıl olduğu gözüküyor. Bu şeyler, kaynaklar bizim ülkemiz için tabii daha da sınırlı. Mesela doğalgaz için on dokuz yıllık bir, hatta yedi yıllık, kömür için de on dokuz yıllık bir ömür olduğu söyleniyor. Eğer yeni kaynaklar keşfedilmezse. Doğalgazla ilgili özellikle Karadeniz'de bir kaynak keşfedildi. O biraz daha e, kullanım olarak biraz daha yüksek değerlere çıktı. İnşallah daha yeni kaynaklar bulunarak e, bu kaynaklarımız uzun süreli kullanım şeklinde eriştirilebilir.